Türkiye'de kıta sahanlığı yani şelf alanı geniş olan kıyılarda aşağıdaki yer şekillerinden hangisine daha az rastlanır? Sevgili arkadaşlar, kıta sahanlığı diğer adıyla şelf, e, karaların deniz altında eksi iki yüz metreye kadar olan bölümüdür, uzantısıdır. Özellikle dağların kıyıya dik uzandığı, derinliğin az olduğu, e, alçak kıyıların olduğu alanlarda şelf alanı geniş olur. Türkiye'de bu alan özellikle Ege kıyılarında kendini çok daha fazla hissettirir. Dolayısıyla şelfin geniş olduğu, kıyı derinliğinin az olduğu alanlarda dalga daha çok birikim şekilleri yapar. Birikme şekilleri yapar ki lagün, kıyı kordonu, tombolo ve kıyı oku dalgaların kıyı, e, biriktirme şekilleridir ama dağların kıyıya paralel uzandığı derin kıyılar ya da yüksek kıyılarda, yani kıta sahanlığı şelfin dar olduğu kıyılarda ise sevgili arkadaşlar falezler oluşur. E burada kıta sahanlığı geniş olan yerlerde falez az olacak. Daha doğrusu kıta sahanlığının dar olduğu yerlerde falezler yaygın olur. Sorunun doğru cevabı sevgili arkadaşlar B olacak.